Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere etkinlikteki özel silahlar nasıl alınacak onu göstereceğim. O zaman fazla uzatmadan Evet arkadaşlar, ilk özel eşyamız bu elimde gördüğünüz saksafon.
Videoya geçelim.
Bunu almak için doğduğunuz yerdeki bu koca binaya giriyorsunuz arkadaşlar. Ve en üste çıkıyorsunuz. Bu merdivenler bittikten sonra bu merdivenden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ve saksafon burada arkadaşlar. Bunun üstüne gelince zaten direkt envanterinize ekleniyor. Diğer eşyamız ise arkadaşlar bu tavuk. Lav tavuğu. Bunu yiyince hızlı koşturuyorsunuz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi hızlı koşturuyorsunuz. Saksafon da hasar vermiyor. Sadece yanınızdaki canavarları uzaklaştırıyor arkadaşlar sizden. Bu lav tavuğunu almak için buradaki tavuğa geliyorsunuz arkadaşlar. Bu koca binanın hemen önünde. Buraya geldikten sonra içeri giriyorsunuz ve üstüne gelince otomatik veriyor envanterinize. Diğer eşyamız ise bu patates satar. Şöyle göstereyim. Sağ kliğe basılı tutunca böyle bekliyor. Ve böyle patatesleri atıyor arkadaşlar. Bunu almak için harita diyorsunuz ve dış duvarlar diyorsunuz. Dış duvarlar dedikten sonra buradan yürüyorsunuz ve sola doğru dönüyorsunuz. Buradan düz ilerliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz madenciler var. Buradan aşağı iniyorsunuz. Ve buradan içeriye girince burada patates silah. Sıradaki özel eşyamız ise kova çakutu. Bunu almak için arkadaşlar harita diyorsunuz ve vahşi doğa diyorsunuz. Vahşi doğa dedikten sonra arkadaşlar mantar köyüne bulmanız gerekiyor. Mantar köyüne böyle geldik arkadaşlar. Buradan böyle ilerliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu evin arasından ilerliyorsunuz. Ve buradan yukarı çıkıyorsunuz. Aşağı inmiyorsunuz. Burada shift'e basıp en köşeye gelince bırakıyorsunuz shift'i. Böyle ağacın üstüne çıkıyorsunuz arkadaşlar odunun. Buraya geliyorsunuz ve buradan aşağı atlıyorsunuz. Ve bu patika yolu takip ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle gidiyorsunuz. Buradan sağa dönüyoruz. Ve buradan yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu patika yolu takip etmeyi bırakıyorsunuz. Buradan yukarı çıkıyorsunuz.
Buradan devam ediyorsunuz. Bakın bu köprüyü de geçince sağa dönüyorsunuz arkadaşlar. Sağa döndükten sonra buradan sola dönüyorsunuz ve düz ilerlemeye devam ediyorsunuz. Biraz daha ilerleyince arkadaşlar şöyle gidince arkadaşlar sağa dönünce buradaki köprüden de geçince görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar. Şimdi bu kafamdaki eşyalara ve bu balona nasıl sahip olursunuz arkadaşlar onu göstereceğim. Harita diyorsunuz arkadaşlar ve Midport köyüne geri dönüyorsunuz. Geri döndükten sonra bu kafamdaki görmüş olduğunuz şeyi almak için buraya değil buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada mücevher karşılığında şöyle görmüş olduğunuz gibi mücevher karşılığında veriyor size. Bunların hepsi 800 mücevher değerinde arkadaşlar, zümrüt değerinde. Bunlar ise 1000 zümrüt değerinde arkadaşlar. Bu balonlar ise 800 değerindeydi galiba, 300 değerindeymiş. Bunlar ise 500. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.